Küçük Paskellä pravoslav dinindä ölülerin anma günü, angısı Büük Paskellenin dokuzuncu günündä bakılêr, Paskelledän sora ikinci aftanın pazertesi günündä. Gagauzlar Küçük Paskelleyä hazırlanarkana paska pişirerlär, yımırta boyêrlar, mezarlara giderlär, iliştirerlär. Bu gösterer sevinmeli Hristozun dirilmesinä hem umudu diveç yaşamaya. Arnaut İvan hem Mariya aylesindä Komrattan yıllarca kuruldu adetlär büün dä bakılêrlar.
Büük Paskellä o dirilerin Paskellesi. Bir aftadan sora olêr ölülerin Paskellesi. Da insan hazırlanêr bu yortuya hep nicä bizim Paskellä, Büük Paskellä, da giderlär mezarlaa. Hep o imeklärlän, paskaylan, yımırta boyalı, da günnüklerlär, su dökerlär mezarların üstünä. Bennederlär, ani onnar unutmadılar, kim ani geçindi, onnarı da, zerä Paskellä, ölä deerlär, ani hepsi için Paskellä. Dirilär için dä var, ölülär için dä var. Bän küçükkän, te nicä benim torunum Maşa, babuylan hep bir gidärdik mezarlaa. Bän hem büüktüm, sora geerdän başladı kızkardaşım, sora taa kızkardaşlarım vardı. Neysä, biz, vardır gitti iki-üç kişi dä babuylan, ani gidelim, babuya hem yardım edärdik, hem dä alardı bizä tatlılık, biraz diişiklik olardı. Zerä mezarlaa hergün gidilmeer, hem bölä büük yortuda biraz taa başka türlü, gözäldi. Her ersi bir yortu uşaklar için dä, diil pak büüklär için. Küçükkän vardır, tutêrım aklımda, nicä biz gideriz babuylan mezarlaa, a köşedä horu. Çalgıcılar var, gençlär oynêêrlar. Da ölä söleerlär, ani Küçük Paskelledä yakışêr uje muzıka çalsın, şennik olsun, türkü çalsınnar. Da ölä söleerlär, ani ölülär dä sevinärmişlär, ani onnarın da Paskellesini sayêrlar. Hem Küçük Paskelledän ötää dooru yakışêr uje düünnär olsun, stionozluklar olsun. Büük oruç pek Tölä strogiydi. Da oynamaa yakışmardı, çalmaa yakışmardı, te nicä Kolada orucunda toplanardı gençlär, tölä biraz taa başka türlü. Da gençlär taa çok evdä durardılar. A Küçük Paskelledä hepsi giinärdi gözäl rubalarını da çıkardılar mezarlıın köşesindä, te bizdä Komratta olardı horcuk. Çocuklar tutardılar çalgıcı da ölä olardı, ani toplanardı büüklär dä oraya, kim mezarlıkta, ayırardılar kendinä sevgili dä, kimin vardı yavklusu, buluşardı, annaşardılar. Bän kendim açan taa büük kızdım da vardı yavklum, kızkardaşım da biz bir yıl aşırı. Razgeldik ölä bir horuda, 83-tä. Bizim eski mezarlıın köşesindä büük hor olduydu orada. Da gittiydik, biz dä katıldıydık da kızkardaşımın yavklusunun anası, bobası geldiydi. Kızkardaşlar orada yakın yaşardılar da geldilär görsünnär çocuunun yavklusunu. Da oynadık da bilä, hor, elcä, te o horcu tutêrım aklımda islää. Sora 90-ıncı yıllarda razgeldim, vardı uje uşaklarım, evliydim. Razgeldim bir horca, o kadar ki diildi pek büük. Da ozamandan sora bilmeerim, oldu mu, olmadı, karıştı büük işlerä, iş vardı. Gidärdik mezarlaa da gelärdik evä da bakardık uşaklar. Küçük Paskelledä ileri yapardık bulgur da, şindi yapêrım bu salni. O kadar ki mezarlaa pek imää, ölä söleerlär, ani alınmêêr. Alêrsın paska, boyalı yımırta, tatlılık, bir şişä su, bir şişä şarap. Da adet için, ani dolaşmaa mezarları, sulamaa, günnüklemää, mum koymaa, çiçek koymaa. Da geldiynän evä oturêrız bütün ayleylän da yapêrız Küçük Paskelli. Yapêrım bän kuzu ceerindän salnik. Ölä bir imäk, ani benim aylemdä beenerlär onu. Onu yapêrım, yuurt yapêrım, türlü başka eşilliklär, yımırta boyalı, paska. Ölä olêr bizim masamız Küçük Paskelledä. Şindi hazırlayacez imekleri, gösterecäm sizä, nicä bän yapêrım benim kuzu ceerindän salni, yuurt kotaracez, boyayacez yımırtaları da hazırlayacez sepetleri Küçük Paskellä için mezarlaa gitmää. Yaşamanın uzunnuunda deyecez, buldum bir eni reţept yapmaa kuzu ceeri. Zerä kalabalık vardı da yapêrlar onnarı küçüräk, tölä sarêrlar prapuraylan, nesäncä köftä gibi. A bän onu yapêrım başka türlü. Biraz içini dä başka koyêrım. Da sarêrım onu bütün. Da isteerim göstermää sizä, nicä bu iş olêr. Açan te şindi Paskellä Geler, kuzular taa körpä, kokmêêr ölä koyuna, prapuralar da onnarın diil ölä pek kalın. Nicä razgeler, o hep piştiynän sızırlêêr onun yaayı da kalêr, olmêêr ölä yaalı. Bän onu toplêêrım birkaç er, şindi eşil suan var, petruşka, da yapêrım bir leen içindä çok. Sora sarêrım onnarı, te nicä bän bilerim, bana lääzım olacek, deyecez, neysä. Da koyêrım onnarı buzdolabına. Da nezaman lääzım olêr, bän çıkarêrım, pişirerim. Kışın da bendä var. Zerä onnar, kuzular kartlaşêrlar. Da onun diişer biraz dadı da. Onnar bu vakıt onun payı var, o kuzu ceerin. Da vardır yaptığım kışın da. Bän o kadar ki yapardım onu sıyır ceerindän. Pak sıyır ceeri, hem bir parça da, neysä, biyaz ceerindän. Hep ölä haşlêêrsın, geçirersin te nicä şindi bu kuzu ceerini. O kadar ki eşil suan yok o kadar pek. Eşil petruşka da yok. Da bän kaurêrım suan haylicä. Da katêrım kaurulmuş suan. Genä olêr islää dadı. Hazırladım bän burada iki kuzu ceeri. Onu haşlêêrsın, köpükledersin, kaynêêr birazçık, ani çetinnensin kara ceeri. Sora geçirersin onu mesorubkadan. Te bän onu boşaltacam bu leenä. Leen içinä koyduk kuzu ceerini. Katêrız ona bölä bir 300 gram greçka. Şişirerim onu, diil bitkiyädän, ama olsun ölä may hazır. Greçka ceerinnän tölä olêr bir interes dat onda. Bän ölä buldum. Zerä açan yapêrız bulgur, koyêrız kuzu bulguru, koyêrız pirinç ona, bulgur, ama ölä ozaman bana geldi, ani yapayım ölä. Da ölä dä çekettirdim onu. Da şindi kullanêrım ölä. Şindi aul içindä var eşil suan. Koyêrız çok suan. O ölä görüner, ani çok. O kadar ki o piştiynän kaybeler onun, küçülerlär onnar da, olmêêr o kadar çok, ama dat vererlär. Şindi biraz da petruşka ufak kıydık, koyêrız. Verer onun kokusunu gözäl. Hem dä ilkyaz körpä, gözäl kokêr, dat ta verer ona. Şindi onu alacez, biraz da tuzlattıracez. Burada da var karabiber, başka kokular, onu da koyacez.
Şindi ani toplatsın bu bizim bu, nestä, ceerimizi bir erä olsun taa nestä, katêrız ona yımırta. Nicä köfteyä deyni. Şindi karıştıracez onu. O lääzım biraz tölä ıslansın. Ani var da greçkası taa diil pişmiş, taa açan çekecek kaynamaa olsun, neylän te o greçka şişsin. Bu kuzunun içäyi, praprası, setka onun içindä var tölä ceerinnän bilä çıkêr tölä nestä, onun praprası, onun içäyi. Da o nicä bir plat gibi. Da onu sardıynan, bu içini koyduynan prapra içinä, o durêr ölä bütün. Nicä koyêrsın, ölä dä pişirersin. Şindi onu toplayacez kenarlarını. Ani açılmasın. Katlêêrsın onun kenarlarını altına, daalmasın. Birazcık da yasıldêrsın onu. Şindi biz onu sardık da koyacez pişsin. O kadar ki, ani <clears throat> uje yaa plönkası, praprası. Da çekettiynän ısınmaa, o başlêêr tölä birazcık yanmaa etmää. Ani yanmasın da kokmasın yana, bän dökerim ona su. Ne kadar parmacık su tölä olsun dibindä. Da sora koyêrız onu pişsin. Duhovka kızdıydı. Koyduk onu 180 gradusa. 1,5 saat pişecek.
Çorbacıyka Mariya bu gün için yuurt ta yapêr. Bu imeyi arnaut aylesindä severlär. Küçük Paskellä diil sade religiya, ama aylä yortusu da, angısı evlatboylarını birleştirer.
Küçük Paskellä için обязательно yuurt yapêrız. Hem biraz taa iilin imäk. Zerä yaalı bulgur, yaalı yaanı da sabaalän adamnar biraz da kim buyurardı, avşamdan yaptıynan Paskellä, sabaalän bir banka yuurt kaldırdıynan duyardılar kendini başka türlü. Te bän dä kullanêrım bu yuurdu yazın, zerä hazır imää. Hem dä biraz taa iilinnik olêr, nestä, adamın güüdesinä. Kaynattım, o birazcık suudu da, ısıttım onu enidän. O lääzım olsun, parmaan dayansın. Bän uje bilerim onun, nestä, ne temperaturası lääzım olsun. Şindi kotaracez onu çölmeciklerä. Südümüz hazır. Şindi bän hazırladım ona çalacak. Burada 3 kilo süt. 3 kilo südä koyêrız 3 kaşık, borç kaşıı çalacak. Yuurttan. O onu tutturêr. Şindi karıştıracez onu, karışsın. Te şindi dökeriz tölä çölmeciklerä. Bän, vardır bir yortumuz vardı. Da deerim, ne soy bir eni iş çıkarayım bän sofraya koyayım. Da düşündüm, ani yaalı imeklerdän sora bitkidä birär dä çölmecik yuurt. Da biz evdä kotarêrız ileri çölmeklerä, büük çölmeklerä kotarardılar. Sora başladı, peydalandı te bu bankalar. Da koyardılar bankaları. No, sofraya kurduynan bir gözäl sofra, banka yakışmêêr adamın önünä koyasın. Da ölä gezä-gezä bän buldum bu çölmecikleri. Hem gözäl, hem dä taman yuurda deyni. Da açan koydum masaya, var portretlär dä. Hepsi şaştılar, ne soy eni imäk hem naşey o. Ama kaşık ta koydum. Bir insan, drujkam deer, furkuliţa koydular, annadım. Ama kaşık ne için? Borç mu iyecez? <laughs> Sora bitkidä çıkardım da koydum bu yuurtları. İdilär. İdilär dä beendilär.
Te hazır, kotardık biz onnarı. Südümüzü kotardık. Şindi onu lääzım saralım. Da 5-6 saat dursun sarılı.
Yuurt beener sıcaa mı sarêrsınız?
O lääzım, çalacak koyduuna, o lääzım kestirsin südü. Olêr nicä kaymak gibi tölä koyu. Şindi koyêrız onu sarılı, ölä dursun 5-6 saat. Da tutulsun. Sora koyacez onu buzdolabına. Da orada taa bir gecä duracek. Da o olêr yuurt, geler taman onun, nicä sana söleyim, olêr, olmuş olêr yuurt. Dadı da, tutulêr da islää, suuyêr da, iişimeer ölä tez. Zerä onu lääzım kollamaa, çekedärsä tutulmaa, var nicä açmaa suusun. Zerä bän vardır, açan üürenärdim nicä yapmaa, vardı iişittim dä onu. Çok tutêr sarılı. Da onun başlêêr suvratkası çıkmaa tölä dolaya. Ama ani iişimesin pek, da olsun taa datlı, lääzım kollamaa onun iş vakıdını. Bizim salnemiz sardık prapuraylan pişer, yuurtları kotardık. Şindi hazırlayacez, boyayacez yımırta, hazırlanacez, Küçük Paskellä kaşolkaları düzecez, ne lääzım, ani gitmää deyni mezarlaa. Kaynattık yımırtaları. İsteerim denemää yapmaa, nicä biz küçükkän yapardık, kalemnän. Ot, koyêrsın ölä bir türlü ot, yımırtayı çıkararkan koyêrsın o yapracıı da çıkarêrsın onu otnan bilä. Yapışêr yımırtaya, orada kurêr. Da sora açan boyêrsın onu, onun eri kalêr boyanmadık, biyaz. A kalan eri boyanêr. Da olêr çiçekli. Te geldi benim yardımcıykam, benim vnuçkam Maşa, yardım edecek bana boyamaa yımırta.
Zaman hayır olsun.
Yardım edecän boyamaa yımırta bana? Na, kaşıı. Sän bilersin nicä boyamaa yımırta?
Kırmızıları boyadık. Birkaç yımırta, şindi eşil boyayacez. Bän beenerim, olmasınnar hepsi bir renktä, beenerim, olsunnar çiçekli. Nicä ilkyazın Paskellede. Şindi bän isteerim boyamaa te o yımırtaları, ani yapıştırdık birär yapraçık onnara. Boyadık, bekleyecez kurusunnar. Maşinkaylan boyadık yımırtaları. Şindi onnarı birär salfetka ıslêêrız oloylan da sileriz onnarı. Hem alınêr boyası, hem dä biraz taa yalabık durêrlar.
İslää, açan var yardımcı kızınız yanınızda?
İslää. Ona da islää. Zerä üürener. Sora açan büüyecek, deyecek, ani bän babuylan yapardım bu işleri. Mamusunda da yapêrlar. Kendi uşaklarımı <laughs> koyardım işä. Da yoktu vakıt çok-çok onnarlan Yapmaa iş bir erdä. Onnar bendä hep çiçek sarardılar, kızlarım. Da onun için şindi pişmanım, ani ozaman lääzımdı almaa yanıma da göstermää onnara, nicä olêr bu işlär, nestä. Olmardı vakıt, zerä vardı başka işlerimiz. Şindi savaşêrım vnuçkalarımnan, makar göstereyim da bilsinnär onnar da. Bän dä kendi babamnan gidärdik, alardı beni yanına da. Onun için şindi savaşêrım bän dä olsun da onnar da naşı getirsinnär akıllarına büüdüünä.
Я делала с бабушкой куличи, делала пасху, иногда делали какие-то крендельки, но сейчас уже немножко иногда устаём, и лучше просто пойти в магазин и купить. Но чаще всего мы делаем их сами дома.
И какие они получаются на вкус?
Они получаются с ягодками вкусненькие, мягенькие, душистенькие, вкусненькие, мягенькие.
Почему?
Потому что мы месим с бабушкой это тесто и вкладываем в него всю душу и сердце.
Şindi savaşêrız çıkarmaa yapracıkları bizim yımırtalarda. Da bakacez naşı.
Pek gözäl, çok gözäl.
Taa küçüklüümdän benim babum yapardı ölä, mamum yapardı. Biz dä şindi maşaylan denedik ki yapmaa. Çiçeklemää yımırtaları. Boyadık yımırtalarımızı. Şindi hazırlayacez bizim sepetçiimizi mezarlaa deyni. Bän mezarlaa isteerim alayım vnuçkalarımı da, onnara da hazırlayacez birär sepetçik. Lääzım koymaa bir şişä su, bir şişecik şarap, günnük hem dä günnük tütecää. Bir testä mum, koyacez birkaç yımırta bizim bu gözäl yımırtalarımızdan bu sepetçää. Da örtecez onu bizim gözäl bir salfetkaylan.
Bizim sepetimiz hazır. Paskayı bän nicä mamumda gördüm, babumdan. Bu paskayı alacez mezarlaa, da onu baalêêrlar kolaç basmasına. Maşa, al da koy bir parça, bir paska gözäl senin sepedinä. Bir dä koy yımırta, angısını beenersin, onnarı da koy.
Ana dilim, ana dilim, sensiz bän soluksuz gibi. Gecä-gündüz sän aklımda, gagauzun şu kanında. Nicä fidan gitmäz köksüz, ölä insan olmaz dilsiz. Bän şükür deerim dilimä, ondan hoşluktur kefimä.